Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Borsa İstanbul'daki yani borsamızdaki bütün enerji şirketlerinin isimlerini tek tek söyleyeceğim ve e, borsamızda kaç tane enerji şirketi var bunu anlatacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz e, son zamanlarda enerji şirketleri bayağı popüler oldu. Geleceğin yatırımı olarak düşünülüyorlar ve son zamanlarda zaten çok iyi para da kazandırdılar arkadaşlar. Ben de size böyle bir video çekeyim dedim. E, bütün enerji şirketlerinin isimlerini söyleyeyim. Siz bu enerji şirketlerini araştırırsınız. Hangisi size uygunsa ona yatırım yaparsınız. Maksat bilin kaç tane enerji şirketi var ve hangi enerji şirketleri var Türkiye'de arkadaşlar. Bakın hemen ben bunu Midas uygulaması üzerinden gösteriyorum. Enerji şirketlerine basıyorum Borsa İstanbul'daki. Bakın kırk bir tane enerji hissemiz var arkadaşlar. Ve bunların tek tek bakın hemen listelendi. Bunları tek tek söyleyeceğim. Bakın Astor'dan başlıyorum. Astor, Enerjisa, Alfas, Kontrolmatik, Europower, Aksen, Smart Enerji, C V N, Gesan, İzanur, Magen, Zoren, Enerya, Yeotek, Gvind, Odas, Akfeye, Cante, Taten, Aydem, Uluse, İ P K, Arase, Ayen, B O N, Naten, Sayas, Esen, Huner, Orge, Pamel, P R K M, Akenur, Conse, Anele, Zedur, Karye, Manas, Aksue, Yayla ve Sanel arkadaşlar. Bizim borsamızdaki bütün enerji şirketleri bunlardır. Siz artık bakın burada e, hepsinin bu haftaki değişimleri falan gösteriyor. Ne kadar yükselmişler. E, bu, siz artık bunların hepsini gördünüz arkadaşlar. İsimlerini tek tek, bunların herhangi birini işte araştırabilirsiniz arkadaşlar. Hangisinin yükselmediğini, potansiyeli olduğunu düşünüyorsanız e, bunlara yatırım yapabilirsiniz. Yani isimleri bunlardır arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır bu video. Hepinize iyi günler.